Hani Türkiye'de 20 yıldır iyiydi de işler 3 yılda bozuldu gibi bir algı, bir konu dönüyor dolaşıyor. Halbuki işin gerçeğine baktığın zaman Türkiye'de işler son 3 yılda bozulmadı. Türkiye'de işler hep kötüydü. Ne yapıldı? Şu yapıldı. Türkiye'nin ne kadar varlığı var? Türkiye'nin ne kadar fabrikası var? Türkiye'nin ne kadar madeni var? Türkiye'nin ne kadar zenginliği var? Peşkeş çekildi. Yabancıya peşkeş çekildi, yandaşa peşkeş çekildi. Böyle olunca biz oradan edindiğimiz paralarla, şimdi bir şeyler satıldı ya, buradan bir para geldi. Bu paralarla 20 seneyi götürdük. Ama 20 senenin sonunda para bitti mi? Kasa tam takır kuru bakır. Sonra ne olmuş oldu? Biz artık onun faturasını ödemeye başladık. Son 3 yıldır yaşadığımız bu. Son 3 yıllık ekonomik bozulmayı pandemiye bağlayan var, Orta Doğu'ya bağlayan var, İsrail gerilimine bağlayan var, oraya bağlayan var, buraya, hiçbir yere bağlamana gerek yok. 23 senedir kötü durumdayız. Ama sen her şeyi satıp savurunca geldin, suni bir zenginlik oluştu. Bu zenginlikte insanlar zannetti ki benim cebimde para var. Halbuki o para aslında senin altın yumurtlayan tavuğu kesmendi. Tavuğu kestin, etini sattın, etiyle birlikte biraz kendini idare ettin. Ama altınlar gitti, yumurtalar gitti. Artık o tavuktan aldığın para bitince, yerine yeni yumurtalar gelmeyince sen artık iflasın eşiğine gelmiş oldun. Şimdi çözüm ne? Şimdi çözüm şu, bugün haber okuyorum. Hazine Bursa Merinos fabrikasını satışa çıkaracakmış. Mesela bir örnek. Özelleştirme furyaları yine başlayacak. Ülkenin zenginliklerini peşkeş çekerek satarak suni bir güzel ortam oluşturdular. Ama artık finale geldik. Yeni bir şeyleri satmanın peşindeler. Bunun başka bir ispatı mesela Türk Hava Yolları Anadolu Jet, Türk Hava Yolları'nın bir iştirakiydi. Şimdi Anadolu Jet, Ajet adı altında tamamen Türk Hava Yolları'ndan ayrıştırıldı. Neden? Bütün operasyon, bütün sistem, her şey ayrıştırıldı. Niye? Ne gerek vardı? Hani sırtında yük müydü?
Daha bir kolaylıktı.
Maksat daha da kolaylıktı. Maksat esasında günün sonunda Ajet'i satmak. Zannediliyor ki Türkiye'deki ekonomik bozulma işte yolsuzluktan kaynaklanıyor. Evet, yolsuzluk bir sebeptir. Türkiye'deki ekonomik bozulma sığınmacılara para verdiğimiz için oluyor. Evet, bunlar birer sebeptir. Ama sen zannediyor musun ki biz 5-10 milyar dolar birilerine para verdik. Birileri birkaç milyar dolar yolsuzluk yaptı diye bu haldeyiz. Yani Türkiye'de 20 milyar, 30 milyar, 40, 50 milyar dolar para havaya uçsa, uf olsa, puf olsa Türkiye batar mı zannediyorsun? Türkiye'deki sorun gedik çok büyük. Türkiye'nin zenginliği, Türkiye'nin kaynağı, Türkiye'nin iş gücü, Türkiye'nin insan gücü şu anda başkalarına peşkeş çekilmiş vaziyette. Bizim yaşadığımız sorunun sebebi bu. Ve şu anda muhalefet diyor ki senin görevin ekonomiyi düzeltmek, düzeltebiliyorsan düzelt, düzeltemiyorsan bırak biz yapalım. Nasıl yapacağım?
Ali Babacan'ı getirip mi? Jeremy Rifkin'i getirip mi? Ya şu an muhalefet gelse Mehmet Şimşek'in ekonomi politikalarına olumlu bakan bir halde. Türkiye'de ekonomi üzerine siyaset sahnesinde olan hiçbir siyasi yapılanma ekonomiye doğru bir bakış açısına sahip değil. Tamamı küresel emperyalist sistemin maşası olmuş vaziyette. Dolayısıyla bunların ekonomiyi çözme ihtimali yok.
Mehmet Şimşek yardımcı olalım diye bir şey var.
Evet, Mehmet Şimşek ilk göreve geldi. Mehmet Şimşek'e yardımcı olalım. Dedeye sahip çıkalım var diye bir tane. Ya böyle saçma bir şey olabilir mi? Evet, bütün şu an 85 milyon seferber olduk. Mehmet Şimşek'e yardımcı oluyoruz. Vergi diyor, veriyoruz. Algı diyor, inanıyoruz. Ne dese yapıyoruz. Ne oldu sonuç? Sonuç yine para yok. Mehmet Şimşek zenginlere vergi affı gelecekmiş de Mehmet Şimşek demiş ki bu gelirse ben yokum. Lan Mehmet Şimşek'in işi zenginlerin vergisini affetmek.
<laughs> Evet.
Mehmet Şimşek'in işi sermayesini koruyabilmek. Mehmet Şimşek'in işi bu. Zaten o yüzden orada. Küresel sermaye niye Mehmet Şimşek'i istiyor? Sermayesini korumak için. Sen zannediyor musun ki onlar Mehmet Şimşek'i istiyor, asgari ücretli vatandaşın <laughs> geçimi daha iyi olsun diye? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir iddia olabilir mi? İşte bu ne biliyor musun? Bu Türkiye'de aydın görünen kesimin, aslında Türkiye'nin karanlık yüzü bunlar. Bu aydın görünen karanlıkların o küresel sermayeye nasıl hizmet ettiklerinin bir başka ispatı. Küresel sermayenin adamını korumak için bak nasıl ters psikoloji yapıyor. Yani Mehmet Şimşek zenginlerden vergi affı olacakmış da buna karşı çıkmış. Niye o zaman zenginin parasına her yıl %50 para katıyor? %50 faiz ne demek? Türkiye'de gayrimenkul sektörü niye durdu? İnsanlar niye gayrimenkul almıyor? İnsanlar niye araba almıyor? İnsanlar niye istihdam yapmıyor? Bana bunun cevabını versene. İnsanların bunu yapmamasının sebebi cebindeki 10 milyon, 50 milyon, 100 milyon, milyar lira olan insanların istihdam yapmasına, üretim yapmasının yerine gidip parasını bankaya koyup o parayla para kazanmasını sağlamak. Mehmet Şimşek'in zaten bütün işi zenginin malına zenginlik katmak, züğürdün de çenesini yordurmak. Yani yapılan ekonomi politikası bu zaten. Ocak ayında dememiz lazım ki ya önümüzde bir 7-8 ay zaman var. Muhtemelen 7-8 ay sonra bizim Ege ve Akdeniz taraflarında yangın olma ihtimali yüksek. Bizim önlem almamız lazım dememiz gerekiyor, değil mi? Çünkü bunu her sene yaşıyoruz. Ya her sene yaşanan bir simülasyonu her yıl aynı başarısızlıkla sınıfta kalarak geçmeyi nasıl başarıyor bu hükümet, ben anlamıyorum. Ne lazım bunun için? 3-5 tane yangın söndürme uçağı. Hikaye de bu kadar ha. Ya bunun eğitimi yok, bunun istihdamı yok, bunun hiçbir şeysi yok bunun ya. 3-5 tane yangın söndürme uçağıyla birlikte işi çözebiliyorsun. 13 tane Cumhurbaşkanı'nın filosunda uçak olunca itibardan tasarruf olmaz. Ama gel bakalım ormanlarımız yanmaya konu gelince bizim paramız yoka dönüşüyor iş.